Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 8 Ağustos günü temsilcimiz Trabzonspor UEFA Avrupa Ligi 3. eleme turu rövanş maçında Dinamo Minsk'i ağırlayacak evinde. Deplasmandaki ilk maçı 1-0'la geçmişti Trabzonspor. Bu maçta da kendi evinde tabii ki tura çok daha yakın olan takım ama Dinamo Minsk gerçekten tehlikeli bir ekip. Hani kendi liginde belki çok istikrarlı bir görüntüsü yok ama özellikle UEFA Avrupa Ligi'nde geçtiğimiz turu da yine benzer bir şekilde geçmişti. İlk maçı kendi evinde 2-1 ile kaybedip deplasmanda 3-2 kazanıp geçmişti. O yüzden hani bunu yapmış bir takım bir daha yapabileceğine inanarak gelecekler. 1-0'la geliyorlar sonuçta. 1-0'lık galibiyetle geliyoruz sonuçta ve hani Dinamo Minsk gol attığı anda işler bir anda çok karışacak. O yüzden Trabzon için işler bitmiş değil ve de en büyük sıkıntılardan biri de Colman'ın da cezalı olması Trabzon için hani kafadaki soru işaretlerinden biri. Ama ben açıkçası Dinamo Minsk'in ilk geçen tur Lokomotiva'ya yapmışlardı ama Trabzonspor o düzeyde bir takım değil. Yaptığı yeni transferlerle bu sene çıtayı da yükseldi Trabzonspor ve hedefler de yüksek. Daha bu turdan elenmek istemeyeceklerdir. Bu turdan fiş çekmek istemeyeceklerdir. Turu geçen taraf Trabzonspor olacaktır kendi seyircisinin önünde. Hatta maçı da bence kazanan taraf yine Trabzonspor olacaktır. Benim bu maçta önereceğim bahis maç sonu 1, 0'dan 1 de denenebilir. Yani ilk yarı 0, maç sonu 1 bahisi de yine denenebilecek bahisler arasında.